Arkadaşlar merhaba, Şehri Çiftçi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu atölyemizde matkap uçlarımıza, vidalarımıza, işte pullar, ufak tefek, incik boncuklar, kaybolmayacak şeylere bir çekmeceli dolap yapacağız. Daha doğrusu çekmeceli dolabı çöpe atmışlardı. <laughs> Ben çiftliğe gelirken buldum. Bu çatal, kaşık, bıçak takımları var ya, onların bir tane yepyeni çekmece takımını atmışlardı. Ben hemen aldım. Üst tarafı camlı hatta bunun. Şimdi bu çekmecelerin içlerine şöyle bölümler tahta keseceğim. Altlarından sabitleyeceğim onları. Ondan sonra şuralara organize yapacağız. Yani bir nevi bizim için organizer olacak. Şu dış e, ambalaj yapılmayacak bir şey değil, yapabilirsiniz. Biz hazır vardı. Şimdi içini yapacağız. Bir küçük vlog tarzında videomuz olacak size. Hadi bakalım, iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Alt, çöpe atılmış olan e, çatal bıçak kaşık setinin kutusunu kendimize organizer olarak değerlendirdik. Bununla ilgili videoyu paylaştım. Basit. Size de bir fikir verebilmesi açısından bu videoları çekiyorum. Kendin Yap serisinin içerisinde nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Altın malzemeleri nerelerde kullanılabilirimle ilgili de sizlere bir fikir mutlaka verecektir. Hiçbir şey çöpe atılmıyor. Geri dönüşümle değerlendiriyoruz. Şimdi üç çekmeceliydi biliyorsunuz. Şöyle alt çekmeceye ben matkap uçlarını koydum. Şunları Banggood'dan almıştım mesela. Avşa başlı açılmak üzere. Şurada keza gene metal matkap uçlarım var. Bunları kutusundan hiç çıkartmadım. Bu şekilde muhafaza ediyorum. Şunlar da matkap uçları. Bunları da hiçbir şekilde atmıyoruz. Bakın mesela bunu o firmadan satın alırken boş kutularını da bana verin demiştim ben. Bunun da içine mesela şöyle bir keski koyduk.
Bunu da böyle bir değerlendirmesini yaptık. Şunlar benim ilk zamanlarımda almış olduğum ucuz matkap uçlarımdı. Yanlış hatırlamıyorsam on lira civarındaydı bunlar aldığımda ama bayağı zaman geçti tabii üstünden. Çok kaliteli değiller ee, ama ahşap delmede kullanılabilir. Hiçbir şeyi yine de atmadım. Onu bu, duruyor. Şunlar açma uçlarımız. Şunlar avşabaşı vida yerleri için özellikle metallerde bunlar pirinç uçlar çok iyi arkadaşlar. Bunları ben Bangkok'tan almıştım. İkinci rafına şöyle somunları, pullarımızı koydum ben. Lazım oldukça buradan alıp kullanabiliyoruz. Plastik malzeme, menteşeler vesaireler var. En çok sık kullandığımızda e, mobilya vidalarımızı buraya koydum ben. Hem de demirde de kullanılan vidalar var. Kutumuzu böyle bir değerlendirme yaptık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yorumlar bölümünde neden beğenmediğinizi de bana yazarsanız eğer bir sonraki çekimlerimizde biz de ona göre sizin yorumlarınızı dikkate alıyoruz arkadaşlar. Bu videoyu da burada sonlandırıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.